Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere insan sesi ve ses toplulukları hakkında birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle insanların birbirleriyle iletişim kurabilmeleri için önemli bir araçtır ses. Akciğerlerimizden yükselen hava gırtlağımızda bulunan ses tellerine çarparak sesi oluşturur. Ama hiçbir zaman unutmayalım ki ses burada bir ham maddedir. E, ağzımız bu sesi işleyerek iletişimi oluşturur. İnsan sesini iki ayrı grupta inceleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar erkek sesi ve kadın sesi. Ee, kadın seslerini de üç ayrı derecede inceleyebiliriz. Bunlar soprano, mezzo soprano ve alto.
Yaz günü Temmuz'da sen terlemen sileyim. Sabahın seherinde ötüyor kuşlar. Nerede boynu bükük bir garip görsen, hor görme kim bilir ne derdi vardır. Nerede boynu bükük bir garip görsen.
Erkek seslerini de arkadaşlar üç derecede inceleyeceğiz. Bunlar da tenör, bariton ve bas.
Störig still, wenn staunend ich still hier stehe, tauchte der nieder mit euch, Stolze und Knechte der Nibelung sich
Gli dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito.
В далекий край товарищ улетает, родные ветры вслед за ним летят.
Sırada ses toplulukları var arkadaşlar. Herhangi bir müzikal eseri seslendirmek amacıyla bir araya gelen topluluklara biz koro diyoruz. Koroyu da arkadaşlar yaş aralığı, cinsiyet, ses aralığı ve ses rengi olarak dört farklı kategoride inceleyebiliriz. Yaş aralığı koroları çocuk, genç ve yetişkin olarak üçe ayrılıyor arkadaşlar. Çocuk koroları altı ila on iki yaş aralığında olup henüz ergenliğe girmeyen çocukların oluşturduğu koro grubudur. Genç koroları e, gençlik çağında, e, lise, üniversite çağında olan, sesi henüz yeni yeni oturmaya başlayan e, bireylerin oluşturduğu korodur. Yetişkin korolar da arkadaşlar kadın ve erkeklerden oluşur. E, tek sesli ve çok sesli eserleri icra etmek e, amacıyla oluşmuştur.
Daha bir ballanır uyku, çocuklar kardeş oldu mu? Barışır artık kurt kuzu, çocuklar.
Kardeş oldu mu? Mendili eline, mendil verdim geline, kara kına yollamış yar eline.
Elime kara kına.
Mendili eline, mendil verdim geline, kara kına yollamış yar eline yar.
Son olarak arkadaşlar ee, cinsiyet koroları da üçe ayrılır. Ee, sadece kadınların oluşturduğu kadın koroları, sadece erkeklerin oluşturduğu erkek koroları ve kadın erkek birlikte e, oluşturulan karma korolar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere insan sesi ve ses toplulukları hakkında birkaç bilgi verdim. Ee, umarım bu bilgiler bizim için faydalı olmuştur.